Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Bugün sizlerle birlikte kuromi paketini alacağız arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi bulmaya çalışıyorum. Bakalım şurada mıydı? Burada Hello Kitty var ve Kuromi'nin seti baksanıza çok güzel. Şimdi alıp deneyeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, aldım, çok heyecanlıyım. Ya ay. Arkadaşlar bu ne? Vay canına. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Altını çok istiyordum ya. Ve eteği baksanıza. Üstü, üstü. Ve yüzü arkadaşlar. Ya bu ne? Çok tatlı. Arkadaşlar az önce ben ne aldım? Oha, bir bakmak istiyorum. Yüzleri de burada. Bakın. Oha, çok tatlı ya. Şimdi bakalım nerede? Evet arkadaşlar, setine. Arkadaşlar bayıldım. Tamam, üstünü de giyeceğim. Baksanıza. Evet, şimdi altını giyiyorum. Ben şey pantolonu giymek istiyordum arkadaşlar ya. Buna bakın. Şimdi üstünü değiştireceğim. Çok güzel değil mi? Evet, şimdi alıyorum. Neredeydi acaba arkadaşlar şey üstüm? Heh, tamam. Arkadaşlar çok güzel değil mi ya? Bence size tavsiye ediyorum. Çok güzel. Kuromi oldum resmen. Evet, bakalım şeyim yok. E, eldivenleri yok arkadaşlar. Çıkaracağım ve hepsi çok güzel. Ay, ayakkabılarına bak. Evet. Tamam bunlar. Çantası bile var ya. Ben üstünü giyeceğim arkadaşlar ya. Ben ya da altını değiştireceğim. Güzel yapmak istiyorum. Evet, şunu giyeceğim. Bakalım nerede. Bakın ne ya arkadaşlar. Saçımı boyattıracağım şimdi de. Arkadaşlar çok güzel değil mi? Baksana, ay saçı sallanıyor bunun. Arkadaşlar saçı sallanıyor. Bir de bakın şurada tokası var. Bakın. Bakın arkadaşlar şurada tokası var. Evet, şimdi hemencik gidiyorum. Evet, çok güzel değil mi ya? Evet, şimdi sonsuza kadar kullanabilirim. Şimdi saçım rengini değiştirmem lazım ama. Erkek saçı bile geldi resmen. Evet. Ee, nerede? Yok arkadaşlar. Şurada da olabilir bakın. Açık tenli. Ama arkadaşlar kakülleri şöyle kaldı. Neyse. Şu var şu. Evet. Bence şu iyi arkadaşlar. Tamam bu ya da bu. Tamam. Yüzünü değiştirmeyeceğim. Alalım. Evet. Arkadaşlar şimdi bununla e, bir şey oynayacağım. Araba yarışı. Bakalım saçı sallanacak mı?
Evet şimdi giri giriyoruz. Arkadaşlar saçı bile sallanıyor. Baksanıza bir de tokası var. Evet. Ay arkadaşlar ben çok güzel değil mi? Bunlar şimdi kombin yapacağız ama ilk araba yarışını yani X D Racer'ı oynamak istiyorum. Ya çok istiyordum ben bu paketi ya. Arkadaşlar çıldıracağım şimdi. Şuradaki şeyi sallanıyor. Bakın eteğin yanında bir ip var. Ya bu çok güzel bir paket. Evet arkadaşlar erkek saçı bile geldi yani. Ama çantasına bayıldım ve arkadaşlar ben o altını çok istiyordum. Saçını özellikle istiyordum. Ben de kuromi hayranıyım. Evet. Üstümde bile şu anda kuromi tişörtü giyiyorum. Evet baksanıza. Saçına bak ya. Direkt sallanıyor sadece. Bir de tokası var ama önler niye böyle kaldı anlayamadım. Tamam. Şu an çok heyecanlıyım ya. Şuna bakın çok tatlı ya. Ay yanlışlıkla şeye bastım neyse. Hadi bakalım. Evet geçiyoruz. Başla. Ay arkadaşlar ya. Ay ne oluyor arkadaşlar? Woohoo. Saçına bak resmen sallanıyor. E ya arkadaşlar düşme. Öf ya çok kötü. Nasıl kötü orası koymuş ya. Neyse şöyle. Oldum sonunda ya. Gıcıklar. Evet arkadaşlar. Tamam şu fişek kızına basmam lazım. Arkadaşlar bayağı bir kişi geçti. Hadi geçmeye çalışıyorum şu anda. Ya ne oluyor ya? Hayır düşme. Arkadaşlar bu kim arkamda bırakan? Cidden kim bu ya? Bu kim? Allah aşkına bu kim ya? Bas gaza ya. Birinci olamayacağım. Hayır ya arkadaşlar kötü atlıyorum ama çok kötü, nefret ediyorum ya bundan. Çok hızlı geçeyim de. Ya koş. Arkadaşlar bu ne ya? Takılıp duruyorum. Admin onu niye getirdi? Dur. Olamadım birinci. Ya şu da benden öğrenmiş şeyi yapmayı.
Neyse arkadaşlar. Kaçıncı oldu kim bilir. Evet ama ben kuromi setine bayılırım. Şimdi kombin yapacağız. Evet yapalım. Şöyle arkadaşlar ama çok güzel değil mi bu set? Bence almanızı şey yapan bir de çok ucuz yani yetmiş beş T L. Bilmiyorum ki size göre ucuz mu? Evet şöyle kombin yapacağım. Üstünü değiştirmek gibi. Hiçbir şey değiştirmek istemiyorum ki. Çok güzeller ya. Ne giysem arkadaşlar böyle güzel ama. Bakalım. Tamam bu kalsın. Altına şunu giymek istiyorum. Baksanıza. Üstüne de şunu giyeyim. Neredeydi o? Heh. Çok siyah oldum ama bir şey olmaz. Evet nerede? Bunu giyeceğim. Ya krom şey gelse keşke. Evet. E, ayakkabıları bu mu sadece bunu? Sadece bu mu var? E, bir şey olmaz. Güzel. Ya, hepsi bence çok güzel. Şu takayım mı? <laughs> Evet. Ben şunu takacağım ya. Ya çantasına bayıldım arkadaşlar. Şimdi ben bundan bir şey bad girl kombini yapacağım. Evet. Şöyle böyle kalsın. Ya ama bunlar çok güzel kombin yapılır. Böyle bence kaydedeceğim. Hangisine kaydetsem? Şu iyi. Kaydettim. Şimdi fotoğraf çekilmek istiyorum. Anlasınlar arkadaşlar gerçekten aldığımı. Ama çok güzel değil mi arkadaşlar? Çantası altı falan. Neyse. Şimdi gece bize çok güzel olur. Ama şimdi sabah olmadan hemencik şey yapmamız lazım. Ben biraz oyaladım arkadaşlar heyecanlanırken. Evet şu ayın orada bakalım. Çekeceğim ya, çok tatlıyım. Heh, çektim. Dur arkadaşlar. Heh, şöyle. Oldu. Şimdi düzenleyelim arkadaşlar bunu. Şey bayrağı nerede? Heh. Evet. Şöyle. Bakalım arkadaşlar şimdi bunu yapıyorum. Arkadaşlar sonunda kredi kartı çalıştı ya. Evet şöyle büyütmem lazım da. Arkadaşlar niye olmuyor? Biraz küçült. Heh. Birazcık da. Birazcık tamam. Birazcık daha mı? Şunu küçültmem lazım. Heh oldu. Bak şimdi de şey kaldı ya. Heh tamam. Şimdi arkadaşlar Friends yazısıyla şey yapıyoruz. Ben fotoğraf booklarında göstermedim bunu ama. Göstermişimdir be. Evet şöyle bakın. Böyle yapabiliyorsunuz. Evet şimdi diğerine bakalım. Diğer Friends yazısı nerede arkadaşlar? Heh.
Tamam. Bunu biraz büyük yapacağım. Şaka şaka ya. Lan nereye gitti? Heh. Evet. Şimdi bunu da düzenleyeceğim arkadaşlar. Ben düzenleyip geliyorum. Evet arkadaşlar, düzenledim. Böyle yaptım. Sadece kalp koydum. Evet. yetmiş bir takipçim olmuş. Harry Orwell diye biz takip edelim. Tamam. Evet. Arkadaşlar şimdi videoyu bitireceğim. Şurada bitirmek istiyorum. Evet, koşalım. Şöyle. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Acaba nasıl? Bakın. Dur şimdi arkadaşlar şeyi izletmeye çalışacağım size gece ya. Gündüzün acaba nasıl, hani ay nasıl gidiyor diye. Tamam. Evet arkadaşlar, benim videom bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.